Ne olmuş size? Aklınızı kaybettiniz. Ne biçim hüküm veriyorsunuz öyle? Hala düşünüp Allah'ın bundan münezzeh olduğunu anlamayacak mısınız? Ne o? Yoksa sizin açık bir deliliniz mi var? Eğer iddianızda tutarlı iseniz getirin o kitabınızı. Bir de tutup Allah ile melekler arasında bir soy bağı uydurdular. Ama o melekler bunu iddia eden müşriklerin yargılanıp cehenneme tıkılacaklarını pek iyi bilirler. Ve şöyle derler: Allah onların iddia ettikleri şeylerden münezzehtir, çok yücedir. Ancak Allah'ın ihlasa erdirdiği kulları böyle olmaz, cehenneme götürülmezler. Ey müşrikler! Ne siz ne de sizin Allah'tan başka ibadet ettikleriniz, ille de cehenneme girmek isteyen kimseler hariç, Allah'a yönelmek isteyen herhangi bir kulu yoldan çıkaracak bir kuvvete sahip değilsiniz. Bizim her birimizin belli bir makamı ve yeri vardır. Saf saf dizilenler biziz. Allah'ı zikredip onu tenzih edenler biziz. Müşrikler önceleri eğer derlerdi, daha önceki milletlere verilen kitap gibi bir kitap bize de olsaydı biz de yalnız Allah'a ibadet eden halis kullarından olurduk. Ama şimdi onu red ve inkar ettiler. Fakat yakında öğrenirler. Şu kesindir ki biz Resul olarak gönderdiğimiz kullarımıza söz verdik ki onlar yardımımızda mazhar olacaklar ve bizim ordumuz mutlaka galip gelecektir. Artık bir süre sen onlardan uzak dur. Onları gözetle. Zaten kendileri de başlarına geleceği yakında göreceklerdir. Şimdi onlar azabımızın çarçabuk başlarına gelmesini gerçekten istiyorlar mı? Eğer öyleyse şunu bilsinler ki azap onların yurtlarına inerse o uyarılıp da yola gelmeyenlerin varacakları sabah çok fena bir sabah olacaktır. Artık sen bir süre onlardan uzak dur. Başlarına inecek azabı gözetle. Zaten kendileri de yakında gerçeği göreceklerdir. İzzet ve kudret Rabbi olan senin Rabbin onların bütün batıl iddialarından münezzehtir, yücedir. Selam bütün peygamberlere, bütün hamdler alemlerin Rabbi Allah'adır.